Evet, hayırlı günler arkadaşlar. Abi Çaykara'dan mı geldiniz, Of'tan mı? Evet. Kardeşimiz şu anda bu ATV kaç kilometrede? 1500 kilometre mi kullandı?
1100-1200 oldu abi.
1100-1200 oldu. Peki şu ana kadar deneyimlerin işini gördü mü yani parasına göre kalitesi?
Parasını abi değer.
Değer diyorsun.
Değer. Artı güç olarak yani bir yerli üretim olarak mükemmel bir şey. Yani harfi harfine gidiyor. Ha sadece birkaç plastik yani şey eksikleri var.
Şimdi evet, onları gösterelim.
Onlar da abi bir çamurluk.
Çamurluk abi, tekerler diyorsun çamura girdi mi bunlar batırıyor.
Aynen öyle. Suyu direkt üst tarafa doğru ataysan.
Ön tarafta sıkıntı var mı?
Önde de aynı abi.
Yani bunları Biraz daha büyük olmasını istiyorsunuz ki çamur bize gelmesin.
lastik büyük ya. Aynen Evet abi.
Bir de far sıkıntımız var. Doğru mu? Evet, öndeki farlar da yetersiz Aydınlatıyor.
yetersiz.
Şurada hatta kendin ışık koymuşsun, onu da göstereyim.
Evet abi, onu da göster.
Tabii bu ışıklar da yeterli değil tabii, bakın. Şöyle iki tane ışık arkadaşımız koymuş. Yani bunu Volta şirketi inşallah bu sorunları giderir diğer modellerde. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok abi. Yeterince gücü kuvveti yerinde abi.
Peki aynı böyle ATV'ler var mı sizin orada güç bakımından?
Var.
Var.
Bayağı var. Yani 1000'lik olsun, 250'lik olsun, 300'lük olsun.
Onlardan geri kalıyor mu?
Abi geri kalmıyor. Olağan çıktığı yerden bu da çıkıyor. Aynısı. Değişen
Peki tıkanan modeller var mı?
Tıkanan modeller yok. Onlar da yok. Ha var.
Şey ATV'lerde mesela
Kuba. Kuba'nın bu çıkarandan mesela şurada var ya.
Demek onun CC'si küçük.
Yani yok aynı CC'de ama abi yok yani. Lastikleri küçük. Arazide gidemiyor, iş yapamıyor yani.
En iyisi VS1 Fatih abi.
Evet, bu da dağıtıyor, dağıta dağıta gidiyorsun.
Daha bayır giderim bunlar.
Evet, VS1 testten geçtim arkadaşlar. Gidiyor. Evet kardeşim. İnşallah başın sıkıntıya girmez. Sağlıklı, sıhhatli, güzel günlerde gene kullanmaya devam edersin inşallah. Araçlar 6 aylık bakıma geldi. Bu 1500 kilometrede, bu 80 kilometrede ama yapacak bir şey yok. Garantinin devamı için bu servislere gidilmesi lazım. Prosedür böyle arkadaşlar. Evet, size teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirimler butonunu açmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kardeşim, akşama izlersin kendini.
Tamamdır Sinan abi.
Ama izin var mı?
Var Sinan Şen Hoca.
Yok, izin var mı izin?
İzin var abi.
Bu arada ismini de öğrendik. <laughs> Evet, izin var mı?
Tamam abi.
Yayınlayabilir miyim? Eyvallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kaliteli.